Sevgili Picasso tutkunları, havaların ısınmasıyla birlikte olduğunu zannediyorum. Ekranımızda bir e, böyle arıza meydana geldi. Bu arızanın izini sürüyorum. E, çeşitli kaynaklardan bilgiler alıyorum. Aldım daha doğrusu. Bunu nasıl giderebilirim diye. Evet, bir takım bilgiler, veriler topladım. Ee, şimdi bu arızanın bir çözüm yolunu bulmaya çalışacağım. <clears throat> Bunu da bir böyle bir e, video haline getirip ihtiyaç sahipleriyle paylaşmak istiyorum. Şimdi ekranımızın e, önünde bulan bu bulunan bu plastiği kolayca sökebiliyoruz. Söktükten sonra karşımıza iki tane vida çıkıyor. Şöyle iki tane vida. O vidaları da söktükten sonra ekrana ulaşacağım. Evet, ekranı soketinden çıkartacağım ve e, aküyü sökmeme gerek kalmayacak. Yani topladığım bilgiler doğrultusunda e, böyle bir plan yaptım. Şimdi ekranı söktükten sonra ne yapacağım peki? Ekranı söktükten sonra e, kartımızın üzerinde transistörler var. Onları da buldum. Evet, bu parçalar. Bu transistörleri, yani kartın üzerindeki hatalı olduğunu düşündüğüm transistörleri yenileriyle değiştirmemiz gerekiyor. Bunu da e, çok güvendiğim bir ustaya yaptırmayı düşünüyorum. Birazdan onun yanına gideceğim. E, ekranı birlikte söküp e, bu ekranın sorununu çözmeye çalışacağız.
Kırmızı led mi?
Ledleri verdin mi? Ledleri verdin mi?
Simit abi.
Evet, kırmızı led ama
İren dört bin yüz kırk sekiz kaç tane?
iki tane.
Yok değil. Yok. Biz de ona şaşırdık yani. Kandil değil ama simidi o.
İbo bir tane T L dört yüz otuz bir versene kanka, sana zahmet ya. Oraya geçemedim.
Hadi dokuz yazayım ya. dokuz mu yazacağım?
Bir şey diyemiyorum.
Her şey bir acayip oldu lan.
Kırmızı led.
Işığı yüksek olacak.
Abi sağ olun. Sarı yerine turuncu vereyim mi?
Ver. Kandelası yüksek mi?
Ee, geçen hafta içi. Hı. yüz yirmi dedim, tam yırttım dedi.
Hmm. Nerede?
Hacı amca.
Şurası bak. yirmi iki K normal direnç dört tane.
Ben hallederim kendim, sen şey yapma.
Ee, fan çalışmaya başladı da.
He, çalışmaya mı başladı?
Yok, fan çalışıyor bir yerde mi?
He.
Hadi görüşürüz. Bilmiyorum ama. Hepsinin numarası aynı mı?
Numarası, e, kapasiteleri aynı.
Tamam.
Değerleri.
Tamam.
Yani ufak bir e, farklılık varmış da olur dediler.
Bunlar
Onlar da arka tarafın veya şu olabilir mi?
olabilir. Bunlar değişmesi gerekiyor mu?
Hı hı. Yani sekiz tanesini birden açmışken değiştirilecek diye yazışmalar oldu.
Bu sanayi ne diye geçiyor abi? Sebze bahçe, Büyük Sanayi.
Büyük sanayi.
Sebze Bahçeleri Caddesi, değil mi?
Adres sokak, cadde, evet.
Sebze Bahçeleri Caddesi.
Büyük sanayi bir cadde. İnşallah emeğimiz zayi olmaz.
İnşallah.
Oldu mu?
Evet, maşallah.
Bir tertemiz oldu değil mi?
Eline sağlık. Hı hı.
Boşta değil mi araç? Frene mi basacağız?
Şu an evet. Hı hı. Frene basıp.
Niye çalışmadı?
Şu nerede gözüküyor? Ha, A birde gözüküyor. Şöyle N'ye alalım. Olay budur. Arkadaşlar, şu an o kadar mutluyum ki e, Picasso'mun bu arızasını gidermenin mutluluğunu yaşıyorum. Halil ustamız sayesinde ekranımızı böyle düzeltmiş olduk. Ufak bir ayarlamadan sonra, e, saat ve tarih ayarlamasından sonra e, güzel bir şekilde görevini yapmaya devam edecek. Evet, mutluluğumun mimarı Halil Usta övgüyü hak ediyor. Ona da teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.